Doğru söyleyenlere yalancılar inanmaz diyorlar ya. Şimdi 2-3 gündür şeker vurmuş ayaklarıma. Geçen vurdu, tırnaklarım çıktı. Bak şu tırnaklar çıktı. Size doğru söyleyenlere yalancılar inanmaz. Bu tırnağım dikkat edin, düştü geçen. Şu an bir şey göstermeye çalışıyorum. Bakın şu ayaklarım şişti bak, komple şeker vurdu, komple şişti. Ve damarlarda kan dolaşımı durdu, yani kangrene çevirebilir her an. Kangrene çevirdi mi parça parça kesiyorlar. Sen nasıl insansın diyeceksin. Vallahi bilmiyorum, çok garip bir insanım. Bakın normalde şişti ve kan dolaşımı durdu. Ve şeker hastaları kolay kolay iyileşmez biliyorsunuz. Alanya'da son yeri dağıttılar. Bekledim, bekledim, çırpındım, çırpındım. Yapabilecek bir şey kalmadı. Elime de vurdu. Bakın şu tırnak yok. Geçen düştü. Atmadım, öyle bakıyorum. Değer mi acaba bu insanlar? Değen insanlar olsaydı bilirlerdi. Bakın. Rahmet kesildikçe yeryüzünde her şey bahane. Eskiden darbeyi vururlardı, ya Allah dedik, ayağa kalkardık. <laughs> Darbeyi vururlardı, kalk. Son darbe çok ağır oldu Alanya'da. O günden beri nefes aldırmıyorlar. Şimdi burada bekledim, çok çırpındım. Yukarıda malzeme, burada o hasta halimle 7 kat yukarıya iniyorum, çıkıyorum, çırpınıyorum ağır bir mesele diye. Herkes geride sadece seyrediyor. Ve burada zehir birikti, birikti. Katliamları biliyorlar. Her şeyi bilmeyenler neyse de biliyorlardı. Şimdi de işte son kurban. Nasıl son kurban? Şimdi bizim dinimizde mesela gerçek feraset sahipleri hemen anlar. İman ehli olanlar anlar, anlamayanlar inkara gider. Şimdi Allah rızası için bir şeyler yaparsın. O bir manevi paradır. Ve arkasına bir kurban kesersin. O kurbanın kanı aktığı zaman Cenab-ı Allah o pisliği temizler. Alameti de Kurban Bayramı'nın 3. 4. günü mutlaka mutlaka Cenab-ı Allah bir yağmur yağdırır. O kurbanların eti, kokusu, o artan parçaları temizler yeryüzünü. O kanı temizler. Ve kurban kabul olduğu zaman, kabul olmadığında yağmur yağmaz. Şimdi biraz tefekkür etseniz geriye dönük, ha bu adam doğru söylüyor. Şimdi Allah rızası için bir intiham edilirsiniz. Bir şeyler yaparsınız nefsinizden fedakar. O kurban işin bahanesi.
Şimdi Allah rızasını bırakır bahaneye sarılırsanız Allah kurbanınızı kabul etmez. Kurbanınız kabul olmasa ne olur? Bedeli Müslümanları kurban edersiniz. O hayvanlar heder olduğu zaman ve ne yazık ki hedefte ben varım. Bekliyorlar yaralı bir hayvan, böyle etrafında vahşi yaratıklar. Hayvanlara hakaret olur. Bekliyorlar tamamen canım çekildikten sonra ceset torbasına katabilip götürmeyi. Peki Müslümanlar bilmiyor mu? Vallahi biliyorlar. Peki son kurbanı bunlar alırsa amaçları ne? Hepinizi yok etmek. Bunu bilen var mı? Hepsi biliyor. Ya niye bir şey yapamazlar ki? Çünkü susarak da destek verip mürtez oluyor insan. Zulmün karşısında susan dilsiz şeytandır. Kimi para için, kimi vaat için, herkes bir türlü vaat verince bekliyoruz ve Allah'tan umut kesilmez ama ben umudumu kestim kalan yani. Çünkü ellerim ayaklarım kesildikten sonra şeytan ilahin bile Cenab-ı Allah'ın azabı geleceği zaman insanlara terk eder, insanlara hakikati gösterir, inansınlar da mürtez olsunlar yani fasıklardan olsun, gelip bizi günaha sokacak. Ben ne yapabilirim? Gelip beni toprağın altından mı çıkarır? Ya hakkını helal et, sen bizim için çırpınıyordun biliyorduk da bir şeytana nefse uyduk. Ya 29 yıl şeytana nefse uyulur. Her yerde bir çember içerisine alınır. Bir lokma ekmek verilmez mi? Normal bir Müslümanım ben yani. Peki ben Müslümanım, siz kimsiniz? Bu halimle bile vallahi de billahi de elimde 3 kuruş olduğu zaman acaba bundan nasıl alabiliriz diye o kadar bozuk zihniyetli insanlar var. Abi onu alıyorum. Allah rızası için ufak tefek bir şeyler yapıyorum. Cenab-ı Allah gelen bela ve musibeti üstümüzden def etsin diye. Ha, doğru söyleyenlere, yalancılara inanmaz. Bakın. 2 mi 3 gün bilmiyorum, yerimden kalkamıyorum. Şeker vurdu, çok kötü oldu, şişti komple. Kangrene çevirdiğinde kesiyorlar ve iyileşmiyor yaralar. Ondan sonra elini ayağını yavaş yavaş. Aslında başka bir ülkeye gitmem gerekiyordu. De bu ülkede masum insanlar var dedim. Çünkü bir türlü bu adamı öldüremiyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası bu adamın üzerinde deyip ancak inançlı vatanseverler bunun katliamını yapıp deyip 4 tane hayali dosyayı bahane ettiler. Amaç işte beni bir çember içerisine aldılar. Gece gündüz saldırdılar. <laughs> Öldürürüz dediler. Son anda ellerinden sıyrıldım. Nasıl Adana bölgesinde hastaneleri tutmuştu. Nevşehir'de serum vurdum. Yine durmadım, doğuya gittim. Ya arkanda kim var? Kimse yok. Vallahi yok. Tek başımayım. Yani eskiden Şeye benziyor. Peygamber Aleyhisselam sahabe-i kiram ya Resulallah git savaş, rahmet, ganimet gelirse ortak olak demeye benziyor. Bu sefer doğuya gittim, FETÖ'nün istihbarattaki adamları. Bu adam geldi başına poşet taktı, kayıtları aldı. Düğmeye bastılar. Manevi emanetleri yurt dışına alacak, götürecekler. Kayıtları yok etti, emanetleri ele geçiremedi. Bu sefer cezaevine alıp işkenceyle öldürmek istedi. Bakın orada bot izleri, bak o günün bot izleri. Ve yarın dışarıdan Adana Adliyesi'ndeki bütün bilgileri dışarıya sızdırdılar. Dışarıda hazır kıta bekliyorlar. Süleymancılar 184 ülkede. Fethullah Gülen 156 ülkede, IŞİD'i, TCKP'si, PKK'sı hepsi bu ülkeye hedef almış. Suriye'nin şeyhleri bile bu ülkede hızlı bir yapılanmaya, çok güçlü, hızlı bir şekilde parayı vakumluyorlar. Ne? Bütün Türk milleti birbirine kırdıracaklar. Hepsi yok olduğunda işte Peygamber Aleyhisselam duası bu ülkenin üzerinde. Biz Suriye Arapları işte bize nasip oldu bu şeref gibisine görse Allah hepinizin aklını almış. Siz kimsiniz? Nasıl insanlarsınız? Bir sırrı gizlediniz. Bütün soytarıların meydanda cirit attırdınız. Bu vatanın evlatlarını heder ettiniz. Bu vatanın evlatları sizseniz. Bu vatanın evlatları sizseniz ve onları yok ediyorsanız siz yok olacağınızı hiç düşünmezsiniz. Ne diyeyim diyemiyorum.